Aşık oldun değil mi?
Sen baba bu ne ya?
Beğendin değil mi?
Çok güzel.
Tipim miyim?
Maskenin altındaki neyse o daha güzel.
Maskenin altındaki mi güzel?
Evet.
Hmm. Bunu beğendin mi peki?
O da güzel. Seninle çok güzel işler yapabiliriz.
Ben evet, çok güzel cinayet işleriz seninle.
Ben okeyim.
Seri katil olalım mı?
Hazırlıklıyım hatta. Ben hazırlıklıyım hatta.
Hazırlıklı mı? Oo. Of ya, tehlike göbek kadın. Ya sadistim benim ya.
Arkada bak bir tane avım var.
Ay helal olsun sana. Tamam, buluşuyoruz. Artık seninle seri katil olacağız.
Akşam saat 1.05.
Davutlu köyde.
Olur.
Tamam. İki kurban getir.
Kız mı olsun erkek mi?
Erkek olsun.
Lütfen sadece yıldız tornavida getir. Gözlerini alıp yiyeceğim.
Tamam.
Gelinlikle gelme. Üstün pislenir. Üzülürüm.
Ya beyaz giyince tozu bir şey diyeceğim ama beğendin mi? Bir bak. Kanlı gelin. Ha? Kanlı Meri deriz bana.
Çok iyi olur. Bekleyeceğini bilsem takım elbisemi giyerim. Oradan sonra da nikah.
Nerede kıyalım nikahımızı?
Karacaahmet Mezarlığı.
Of ya, bak sen beni bitiriyorsun.
Sen vücut mu çalışıyorsun? Kaslarım var.
Evet, yani cinayeti işle işle işle. Bana da ölü gelin diyorlar bu arada.
Peki cesetleri nereye gömüyorsun?
Karacaahmet Mezarlığı.
En sevdiğim.
Bir şey diyebilir miyim?
Tabii ki.
Evli misin?
Hayır. Evlenmek istiyorum.
Yaş kaç? İstiyor musun?
Evet, çok istiyorum.
Kaç yaşındasın?
25.
Aynı yaştayız ha.
Ne diyorsun?
Bakire misin?
Evet.
Hiç yapmadın yani.
Hayır hayır, hiç yapmadım.
Sütyenin hangi renk?
Anlamadım.
Sütyenin hangi renk?
Sütyen takmıyorum şu an. Gelinlik var üzerimde.
Şu anda yok mu?
Hayır.
Gelinlik ne giydin ki?
Yani evlenmek istiyorum. Bunu belirtmek istiyorum.
Ben seni alırım ya. Nerelisin ki?
Ya ben Kayseriliyim.
Evet.
Annem işte Los Angeles'lı.
Evet.
Yabancı. Bir sıkıntı çıkmazsa.
Çıkmazsa sen kabul edersen olur.
Olur olur.
Az ayağa kalkar mısın?
Tabii kalkarım. Gelin olmuş gidiyorum bak şimdi.
Ay. <laughs> Hakikaten ha. Aynen. Boyun kaç?
Boyum 1.60.
Tamam, oturabilirsin.
Tamam.
Altında bir şey var mı gelinlikten başka? Bikini?
Gelinliğin içine bikini neden giyeyim? Haşema giyiyorum ama.
Yok yok. Nasıl bir şey o? Göstersene.
Haşemayı bilmiyor musun?
Hayır, gerçekten ilk defa duyuyorum.
Hiç duymadın mı haşemayı?
Hiç duymadım. İlk defa senden duyuyorum gerçekten.
Çok üzüldüm şu anda. Ama gösteremem.
Hiç sevgilin oldu mu?
Olmadı.
Sen mi istemedin?
Ben istemedim.
Neden ki?
Ben direkt evlenmek istiyorum.
Takılmak istemiyorsun yani hiç.
Hayır hayır, ben helal süt emmiş bir insanım.
Evet.
Direkt hiç ilişki falan düşünmedim bugüne kadar.
Sana bir şey diyeceğim.
Söyle.
O elbiseyi çıkartıp başka şey giyemez misin?
Hayır, giyemem.
Niye?
Manifest yaptım çünkü. O ne ya? Ne demek istiyorsun onunla?
Hı?
Konuşacak mısın? Konuşacak mısın?
Bağırma lan.
Konuş sen de. Nerede bu düzgün erkek?
Müsait yerimde.
Ay çok komik ya. Ay nasıl komik ya.
Çok komik. Amına kodum. Konuşma lan.
Bana bak.
Şşş.
Bana bak.
Sakin ol. Sakin ol.
Bana bak.
Bakayım.
Bak çok tehlikelisin.
Bak vururum seni.
Ay vurma ya.
Yaklaşma. Evlenmek istemiyorum ben.
Ama ben evlenmek istiyorum ya. Evleneceğiz. Bulmuşum senin gibi bak hırsızı, uğursuzunu, atırsızını. Bırakır mıyım? Hayalimdeki serseri.
İşte bu.
Evet, matkabını da almış eline ya.
Bak.
Yakışıklım benim.
Ama eksik bir şey söylüyorsun.
Hı.
Ucunda ince uçlu var. Yani kapı açma.
<laughs> Ya. Tehlikeli hareketler. İnce uca bakarım şimdi böyle.
Bak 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 bak.
Of ya, çok çekici.
Ay ben 31 çekiyorum, geç.
Allah senin cezanı vermesin ya.
Abla nasılsın abla?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Abla sen TikToker değil misin ya? Ben seni takip ediyorum.
Evet, TikToker'ım ben.
Abla bu gelinlik mi?
2 saate evleniyorum ama kimse bilmiyor sosyal medyadan.
Valla. Abla o zaman dur bir SS alayım abla bir.
Al al.
Bekle abla, hemen alıyorum.
Merhaba.
Merhaba yakışıklı.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Elektrikçi misin?
Evet.
Belli, elektrik aldım senden.
<laughs> Kim benden elektrik almıyor ki?
Yani evet belli. Yani baksana surata, güler yüzlüm benim.
Teşekkür.
Maşallah sana.
Siz de öylesiniz.
Çok teşekkür ederim.
Nerelisiniz?
Kayseriliyim.
Kayseri selamlar olsun.
Ama ben gideceğim şimdi, düğünüm var.
Ha, evleniyor.
Hı. Evleniyorum, evleniyorum. Makyaja gelecekler şimdi, onları bekliyorum ben de. Stres azalsın diye buraya girdim.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Evet diyeceğim.
Etsin.
İnşallah seni de Allah mutlu etsin. Çok elektrik aldım senden.
Allah. Teşekkür ederim.
İnşallah sigortaların hiç inmez. Öpüyorum.
<laughs> Teşekkürler, öptüm. Bay bay.
Bay bay. Şey diyeceğim, açıkça soracağım yani.
Şaka yapıyorum.
Ben evlenmeyi düşünüyorum. Evlenmeyi istiyor musun?
Seninle mi?
Evet.
Hmm, vakit lazım bana.
Ne demek vakit lazım ya? Bulmuşsun şöyle güzel kızı.
Şimdi boşandın mı sen?
Hayır.
Vallahi.
Hayır hayır, hiç, hiç evlenmedim.
Ama ben Kazakistan'dayım ama.
Ama ben de Türkiye'deyim. Tamam, hallederiz onu. Evleneceğim mi? Çok acil evlenmem lazım yani.
Hamile misin?
Hayır ya. Üf. Dedem işte ölecek. Mirası falan kalacak. O harika vücudum var. Çok olur, inanırlar. Ben vücutlu insanlara bakıyorum çünkü net inanırlar. Dedem ölmeden benim evlenmemi istiyor. Ben de en hızlı buradan işte para almam lazım.
Instagram var mı sende?
Efendim?
Alo.
Duyuyor musun beni?
Instagram var mı sende?
Var var.
Yazsana aşağı.
Tamam yazacağım. Bana hemen yaz tamam mı?
Düşüneceğim ya.
Evlenmemiz lazım. Anında çoluk çocuk yapacağız. Bak çok para var bu işte.
Elbette elbette. Ama şey şeymiş.
Ney?
Sen nerelisin?
Oğlum nereli olduğum mu önemli? Para var diyorum bu işte. Gelmişsin bana ağırdan satıyorsun ya. Şöyle kız bulmuşsun yani.
Anladım ki anladım anladım.
Beni çıldırtma bak şimdi.
Hep yazacağım şimdi. Instagram'ı yazsana aşağı.
Tamam.
Ben takip edeceğim.
Hadi kalk.
Oğlum gelinlik mi var lan üstünde senin?
Evleniyoruz hadi.
Tamam.
Hadi.
Allah çarpsın var ya bak bizim Detiköy'deki peynircilere benziyorsun ha.
Peynircilere mi benziyorum?
Allah belanı versin peynircilere benziyorsun.
Böyle peynirci mi olur?
Orospu çocuğum var. Bak elbiseyi çıkar.
Hayır değilsin de yani böyle peynirci olmaz. Yürü kalk. Galyanı getirme evleniyoruz hadi. Acil evlenmem lazım.
Tamam.
Hadi kalk.
Tamam.
Hadi.
Tamam tamam. Sen kalk ben geliyorum.
Tamam hadi bekliyorum.
Tamam.
Kız gelsene.
Tamam.
Hadi.
Ben bir maç izleyip geleyim.
Lan nikah var, memur bekliyor, kalk.
Tamam.
Hadi tut elimi. Hadi.
Tamam. Al.
Hadi gel.
Привет.
Merhaba.
Selam.
Nasılsın?
Turçenka.
Kim?
Türk.
Türkü.
Türkiye'ni çok seviyorum.
Aferin. Bütün Türkiye seni de çok seviyor.
Teşekkür ediyorum.
Rica ediyoruz. Tüm Türk halkı adına.
Men Özbek. Kardeş.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür.
Ekmek al eve gelirken.
Tamam.
Yarın da yılbaşı. Yılbaşı hindisi al.
Tamam. Daha ne alayım?
Sinirlendirme beni.
Daha ne alayım?
Neredesin sen?
Cevap versene.
Evdeyim.
Neredesin sen?
Oturuyorum.
Niye eve gelmiyorsun?
Çok mu özledin beni?
Evet.
Neyimi özledin?
Güzel bakışlarını, esrarengiz gözlerini.
Ne diyorsun? Ne diyorsun sen?
Evet.
Tamam geleyim. Neresi senin bura?
Ölü gelin seni bekliyor.
Doğru diyor. Ben de seni bekliyorum ama.
Hadi gel damadım ol.
Ben de seni bekliyorum ama yok.
Erkek güzelim benim.
Hadi numaranı at da seni arayayım WhatsApp'tan.
Tamam.
At bana.
Atıyorum.
Lan ne diyor bu?
Tatlısın valla.
Sen de öylesin.
Gerçekten.
Evet.
Ama sen daha öylesin.
Sen daha tatlısın.
Şaka yapıyorsun.
Hayır.
Gülüşün bir kere çok güzel. Niye öyle?
Senin de tebessümün çok güzel. Niye öyle bilmiyorum.
<laughs>
Utandırma beni bak.
Ben utandım açıkçası.
Ben de çok utandım.
Niye öyle oldu?
Bilmiyorum ki.
Böyle çok içten içten utandım.
<laughs> Ben de öyle.
İlk defa oldu değil mi sana da?
Evet.
Niye böyle oldu acaba?
Bilmiyorum ki. Ses tonum mesela şey böyle. Su gibi. Rahatlatıyor yani.
<laughs> Senin bakışın
Al işte ya durduk yere aşık olacağız herhalde.
<laughs> az kalmış.
Evet evet.
Eriyeceğim şu an biraz daha böyle aşağı doğru kayıyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hı hı.
Seni sanırım anam benim için doğurmuş.
Gerçekten mi?
Evet, kocamı buldum.
<laughs> Olur.
Olur.
<laughs>